Değerli basın mensupları, bugün on beş Ramazan iki bin yirmi bir, Dünya Yetimler Günü. Günümüz dünyasında yaşanan sosyal ve ekonomik sorunlar yetim kalan çocuk sayısını arttırmaktadır. Toplumun bu en kırılgan kesimiyle ilgili gerekli önlemler alınmazsa sorunun boyutlarının çok daha yıkıcı bir hale dönüşmesi kaçınılmaz görülmektedir. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyada her gün on bine yakın çocuk yetim kalmaktadır. Yine uluslararası kabul gören rakamlara göre dünyadaki yetim çocuk sayısı en az yüz kırk milyondur. Ancak resmi istatistiklere yansımayan milyonlarca yetimin çocuğun olduğu dünya kamuoyunca da kabul görmektedir. Savaş ve çatışmalar, doğal afetler, salgın hastalıklar, yoksulluk, göç hareketleri gibi sorunlar nedeniyle yetim sayısı tüm dünyada giderek artmaktadır. Sahip çıkılmayan yetimlerin birçok tehlikenin merkezine çekilmeleri kolaylaşmaktadır ve bunun sonucunda kötü niyetli kişilerin ve suç şebekelerin ağına düşebilmektedirler. İnsani Yardım Derneği İ H H olarak dünyada yüz on iki bin yetime, Türkiye'de on beş bin yetime, Adıyaman'da beş yüz yetime hamilik yapmaktayız. Ayaklarına taş değmesin diye hayat yollarındaki taşları temizlemeye çalışıyoruz. Gelin hep beraber hayatı birlikte yaşadığımız yetim çocuklara sahip çıkalım. Onları bu hayat yolculuğunda yalnız bırakmayalım. Bu temennilerle yetimlerimizin on beş Ramazan Dünya Yetimler Günü kutluyor. Hepsine sağlık ve esenlikler diliyoruz. Adıyaman İ H H.